Nasıl durum?
TM3'te 77 bindeyim.
Ne istiyorsun?
Aslında hukuk istiyorum da hani bu durumda geleceğini pek zannetmiyorum. O yüzden ben de kamu yönetimine bir de siyaset bilimi ve kamu yönetimi diye ayrı bir bölüm var. İkisini de karar kıldım. Hangisi daha iyi olacak?
Hukuk yazmasında hiç mahsur yok. Yazabiliriz. En azından 4-5 tane olabilir.
Bir şansını denesin. Listesinde olsun.
Aynen öyle. Siyaset, yani bölümün ismindeki ilk isim neyse aslında o derslerin daha ağırlıklı olduğunu gösteriyor bize. Mesela örnek vereyim.
Öyle mi? Hı.
Rehberlik ve psikolojik danışmanlık da bölüm.
Evet.
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik de aynı bölüm aslında. Hani bir okulda rehberlik, psikolojik danışmanlık, bir okulda psikolojik danışmanlık ve rehberlik diye. Şimdi psikolojik danışmanlık ve rehberlikle başlıyorsa bölümün dersleri terapistel dersler, işte birebir görüşmeler, terapi yöntemleri, dersleri gibi dersler daha ağırlıklı oluyor aslında. Bölüm mezunlarının bir diğerinden farkı kesinlikle ve kesinlikle yok.
Yok. Siyasette de yani kamu yönetiminde de mi aynı?
Aynı şekilde kamu yönetimi, siyaset hepsinde aynı. Sadece gösterilen derslere baktığımız zaman birinci sınıfta çok farklılık göstermez bunlar. 1 ve 2'de.
Evet.
3'te ve 4'te bu dersler biraz daha farklılık gösterecektir. 4'ün özellikle kamu yönetimi bölümünde daha fazla devlet hukuku dersleri görecekler.
Hı.
Siyaset biliminde daha çok uluslararası hukuk, uluslararası finans gibi dersler de görecekler.
Görecekler. Ama sonuçta diplomada fark etmiyor Nisan'ım ya.
Diplomada fark etmiyor.
Fark etmiyor yani.
Çok fazla bir fark yok.
Çok kafan karışmasın. Aynı bölüm onlar.
Evet.